İlkgün kız, giden mi gari?
He Naide abla, biz de sizi bekleyip dururuz zaten.
Madem geldik gidem gari. Ha Koptagel. Çok iyi oldu bize. Sen bir daha bizi getir veriyor musun buralara?
Kız var var senin olsun Naide, ayıp edin yani. Sen bizde müşteri memnuniyeti esas yani. Sen var varsa gelmek iste ben seni getiririm. Ha gelemezsen var varı seni ayağına getiririm ben.
Aslansın sen.
Kız bu ne ya, bu köyde herkes böyle sevince sırttan vuruyor, bu nedir ya?
Lan biz sevgimizi böyle gösterip dururuz işte.
Tamam Naide geç, hemen yüz aldım benden, hadi geç.
Hadi gidelim hadi.
Hadi hadi.
Hadi, hadi yürüyün.
Dur lan şöyle havalı şekilde bir açayım kapıyı. Dur dur hep beraber bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika dur ya. Kapı aralık zaten.
Aa.
Nasıl aralı ya kapı?
Al işte, buyur.
Lan.
Aa, e pıt diye açılıverdi.
Oğlum bana bak. Hırsız mırsız girmiş olmasın benim bir tanemin içine.
Hırsız mı?
Ha?
Ya içeride kutu var, kutu.
Aa.
Dur lan dur, sakın kimse girmesin ha, sakın.
Tamam tamam.
Ah, buradaydı. Yok işte ya.
Oğlum sakın dokunma, barnak izi falan bırakma sakın şu an.
Ya nasıl parmak izi bırakmayayım? Ben zaten dokundum bunun her yerine.
Ferit polise şey yapar yani, hırsızın parmak izinin üzerine dokunma şu anda, bir laf dinle ya. Dur lan dur. Ah ulan Allah'tan fotoğraflar orada duruyor, onlara dokunmamış ya.
Ya ben kutu gitti diyorum. Sen neyin peşindesin ya?
Ferit bana bağırma şu anda ya, Allah Allah. Sanki ben çaldım, kendin koydun kutuyu oraya. Bir de bana bağırıyorsun ya, ayıp yani. Aşağı inek de polis arıyor, çabuk gel. Öf.
Kutu yok mu?
Kutu yok ya.
Yok vallahi almışlar kutuyu.
Hay Allah.
Ne kutusu bu ya?
Senin babanın verdiği kutu.
Ne? Lan siz mirası mı çaldırdınız? İnanamıyorum.
Ya bu eski püskü kutuyu kim alacak ki ya? Kim alır böyle bir kutuyu? Ya teyze bak. Siz kalktınız gittiniz. Siz almadınız değil mi?
Teyzeciğim deli misin? Biz niye alalım kutuyu?
Ferit sen ne biçim konuşuyorsun teyzemle, ne biçim bir laf bu ya?
Ya ne bileyim ben işte ya. Belki şaka falan yapıyorsunuzdur zannettim.
Yok teyzeciğim biz Koptagel'le minibüsün yakınına bile geçmedik ya.
Ya Allah'ınızı seviyorsan susun, boş boş konuşmayın ya. Arıyorum polisi gelsinler.
Hadi ara ara.
Şöyle bir imza alayım. İmza atalım. Pardon. Biraz imzam uzundur da.
Biz bir gelişme olursa ararız sizi. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
İyi günler. Elinize ayağınıza sağlık.
İyi günler.
Hayırlı görevler olsun. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ee, ne yani? Bu kadar mı?
Yok ya, daha gelirler diğer arkadaşları falan. Allah Allah Ferit, bu kadar daha ne olacaktı yani? Ya vallahi deli olacağım ya. Söylemeden duramıyorum. Adam diyor ki kutunun içinde nasıl bir kutuydu kutu diyor. Eski püskü kutuydu diyor. Yine soruyor adam. İçinde ne var diyor, bilmiyorum diyor. Yani polis senin içinde ne, ne düdük olduğu belli olmayan kutunu ne yapsın acaba polis?
Koptagel haklı teyzeciğim. Haydan gelen huya gidermiş.
Ehlen, hadi gidem gari.
Polisler kutuyu bulunca arayacak zaten değil mi? E şu an yapacak bir şey var mı? Yok. Hadi Ferit, hadi biz gidelim.
Tamam peki.
Haydi bakalım Saklıköy yolcusu kalmazsan.
Herkes burada zaten. Niye bağırıyorsun ki?
Oğlum ne bileyim bu ağız alışkanlığı o bile. Ağzım kendi bağırıyor artık benim. Eskiden kalma şey. Hadi.
Hadi bakalım buyurun.
Hadi. Geç Nağda geç. En önce sen geç. Öldün gidek gidek diye geç. Geç kız demir diş. Demir diş.
Geçin bakalım hadi kızlar.
Hadi. Kırmızı başlıklı hadi. Nenoş. Neno. Gel bakalım sen de. Geç kız koy boy. Arol geç lan. Adama kutunun içinde ne var bilmiyor hiç. Adamlar senin kutun ne yapsın acaba ya?